Bir şey yaz.
Orada bir şey yazmasına gerek yok. Benim söylediğim her şey kuraldır kardeş.
Gerçi o da doğru ya.
Ha ha ha. Oğlum Ahmet, mal ya, Ahmet yanındakini vursana, sen bendensin Ahmet, yanındakini vur, yanındakini. Bana bakıyor ya herkes, şöyle bir bak dövsem. Heh heh, vur vur onu, vur onu. Onu onu. Onu. <laughs> Nasıl? Aa! Noviko durmuş. Abonelikler yedi T L. Bitlerde indirim var. Abone olursanız seviniriz. Discord'da çekiliş var. Discord bin alınca turnuva var. Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Yaralarım ağır, varsın olsun be.
İzle. Hayırdır lan? Oğlum benim... Oo. İzledin mi bunu? Oy. Ya bir dur be. Doğan ben yokum. Zaza. Tak.
İnşallah.
Tak. Tak. <laughs> Çık. Çık. Lan. Arkadaşlar abonelik yedi lira olmuş. Bitlerde de indirim varmış. Tak. Oo niye? Gel gel. Geldim işte dostum. Hile var. Ya amına kodum. Kanka ben sen beni kestin sandım da. <laughs> Hile vardı ama. <laughs> Gelme gelme gelme. Bu hile açmış ya bu arada. Bunu banlayabilirsiniz.